Açılırım, doktorum.
Peki neyiniz var?
Aa, burada bunlar acıyor.
Orası mı ağrıyor? Hemen gelin ben size muayene edeyim. Şimdi siz buraya yatın. Ben hemen sizi ilk önce bir muayene edeyim. İşte.
No, no.
Hiç acımayacak, tamam mı? Öksür. Evet. Hazır. Şimdi size ilk önce bir ateşinize bakalım. Hmm, ateşiniz birazcık fazla. Birazcık size iğne yapacağız ama hiç acımayacak, tamam mı?
No, no.
Hiç acımayacak, tamam mı güzelim?
No.
Hiç acımayacak. Cız. Bitti. Gördün mü?
Açıldı.
Acımadı kız. Hiç acımaz ki. Şimdi kulağına bakalım. Hmm, birazcık pislik var kulağında. Öbür kulağına da bakalım. Hmm, onda da birazcık pislik var. Şimdi o yüzden sana birazcık yap bakın öyle. Kapat kolunu. Evet, bakalım. Hmm, ateşim birazcık düşmüş. Sana birazcık şurup vereyim. Al bakayım, şurubunu iç. Evet, şimdi sana ilaçlarını yazıyorum. Ateş düşürücü, öksürük şurubu, burun fiski, fıskiyesi, reçete Amine Arya. Alın hanımefendi, bunları her gün kullanıyorsunuz. Ben şöyle alayım. Durun. Alın. Bunları her gün akşam, öğlen ve sabah kullanıyorsunuz. Ama hepsini bir günde.
Burada eleştirdim.
Aferin size. İyileştiniz mi?
Bunu bunu ver.
Aa, değil mi? Bunu unuttum arkadaşlar. Hemen bunu çıkartıp iyileştirdim. Görüşürüz.
Eleştirdim.
Görüşürüz arkadaşlar.